Şimdi sayın seyirciler, şimdi kameralarımızı Amerika Birleşik Devletleri'ne çeviriyoruz. Biliyorsunuz bugün ikinci Türk astronot yörünge altı uçuşunu başarıyla gerçekleştirmişti. Tuva Cihangir Atasever uzay yolculuğunu tamamlamıştı. Mikro yer çekimi ortamında 7 bilimsel deneyi gerçekleştirdi. Şimdi sonucuna ilişkin bilgileri alacağız. Arkadaşlarımız orada, Tuna Şanlı Amerika, New Mexico'da. Tuna, hemen seni dinleyelim. O deneyler sanıyoruz gerçekleştirildi, artık tamamlandı. Neler aktaracaksın?
New Mexico'dan hava sıcaklığının 40 dereceye ulaştığı Spaceport üssünden merhaba. Türkiye'nin uzay araştırmalarında ikinci dönemeç noktası da saatler önce geçildi. Şimdi Mesut Turput size gösterecek. Yanımda önemli bir konuğumuz var. Yanımda Türkiye'nin ikinci astronotu Tuva Atasever. Arka planda da Tuva'yı yörünge altı 90 kilometre irtifaya çıkaran Virgin Galactic firmasının VSS Unity isimli uzay aracı. Hemen Tuva'nın çok vakti yok. Üzerindeki deneylerle ilgili araştırmalar ve analizler yapılması için birazdan binaya geçecek. Çok vaktini almadan kendisine bu seyahatle ilgili deneyimlerini soracağız. Tuva, 1 saat 10 dakika kadar süren bir yolculuk ve mikro gravity dediğimiz mikro yerçekimi koşullarında deneyler gerçekleştirdin. Türk uzay araştırmaları anlamında çok önemli köşe taşlarından biri daha ikinci astronot olarak seninle aşıldı. İlk astronotumuz Alper Gezeravcı'nın ardından öncelikle hislerini, duygu ve düşüncelerini alalım. Ayrıntılı olarak seyahati soracağım.
Tabii ki böylesine özel bir tecrübe yaşadıktan sonra onunla ilgili kelimeleri, doğru kelimeleri bulmak kolay değil. Birazcık hep bu yörünge altı uçuşu gerçekleştirmiş olan geçmişten gelen astronotlarla konuştuğumuz zaman söyledikleri ortak bir şey vardı. Biraz zaman alacak yaşadığınız şeyi işlemeniz, onu anlamlandırmanız ve daha sonra dile dökebilmeye başlamanız. Dolayısıyla kendimi o zamanı tanıdıktan sonra belki daha tutarlı şeyler sizinle paylaşabilirim ama şunu çok net söyleyebilirim, inanılmaz bir tecrübeydi. Ana taşıyıcı gemiden ayrıldığımız anda yaşadığımız o düşüş sonrasında gelen roket motorunun ateşlenmesi neredeyse dik 90 derecelik bir açıyla bir dakika gibi kısa bir süre içerisinde 3 Mach, yani ses hızının 3 katı hıza erişmiş olmak Gerçekten çok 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 etkileyiciydi ve tabii ki ondan sonra ilgili deneyleri gerçekleştirmenin akabinde kemerimi açıp süzülmeye başladıktan sonraki tecrübede kendi içerisinde bambaşka bir keyfe ve heyecana sahipti diyebilirim. En özel anı da tabii ki pencereden dünyayı gördüğüm anda diyebilirim.
Şimdi kıyafete baktığımızda diğer yolculardan farklı. Kıyafeti bize bir anlatmanı rica edeceğim. Birçok sensör, algılayıcı var. Özel bir kıyafet. Zaten deneyler, araştırmalar da buradan elde edilecek. Veriler sonrası ortaya çıkacak analizler ışığında gerçekleşecek değil mi? Hangi deneyleri gerçekleştirdin 90 kilometre irtifada?
Dediğiniz gibi üzerimdeki tulum özel olarak tasarlanmış bir tulum. İnsanlara belki tanıdık geliyor olabilir. Bizim lansmanımızda da daha sonraki süreçlerimizde de pek çok defa kullandığımız bir tulum. Lakin üzerinde bazı cepler, ilgili deneylerin entegre olabileceği arayüzler yoktu. O önceki gördükleri tulumların. Bu özel olarak tasarlandı. İlgili deneyleri üzerimde taşıyabilmem adına. Bu noktada sol bacağımda gördüğünüz beacon deneyinin veri toplama kutusunu görüyorsunuz. Kafamda alın bölgeme yerleştirilmiş yakın kızılötesi spektroskopisi yöntemini kullanan bir ölçüm aparatıyla uçuşun tüm fazlarında beynimdeki kan dinamikleri ve dahi CSF olarak isimlendirilen omurilik sıvısının hareketleri incelenmiş. Astronotların sağlıklarını kafatası basıncının artması oldukça olumsuz şekilde etkileyebiliyor. Araştırmacılar Harvard Tıp Fakültesi ve Sağlık Bilimleri Üniversitesi ortaklığında geliştirilen bu deney sonucunda araştırmacılar uçuşun tüm fazlarında ve o aradaki geçiş dönemlerinde yüksek yerçekimi ivmesinden düşük yerçekimi ivmesine geçiş süreçlerinde nasıl bir dinamik gerçekleşiyor hem kan anlamında hem de CSF anlamında bunu ilk defa dünyada ortaya koyabilmiş olacaklar. Önemli kazanımlar hem Türkiye için hem de dünya için ortaya koymuş olacağız. Şu anda cebimde görmüyorsunuz, çıkartmam gerekti çünkü analize gitti. İnsülin kalemlerinin olduğu cep burasıydı. UZIKAT, uzayda insülin kalemi testiyle de iki farklı doz aktarım mekanizmasına sahip olan insülin kalemini mikro yer çekimi koşullarına eriştiğimiz anda, belki videolardan da görmüşsünüzdür buradan izlerken, dozlarını ayarlayıp aktarımlarını ilgili toplama kaplarında iletmiş oldum. Şu anda araştırmacılarımız da o doz aktarımını, mikro yer çekiminde bu doz aktarımı nasıl oluyor, bunun analizini başlamış vaziyetteler.
İzleyicilerimize şunu hatırlatmak istiyorum ben. Bu konuda tartışmalar var. Bu tartışmalara bir nokta koymak adına. Çünkü Tuva, Amerikan Federal Havacılık Dairesi yönergelerine göre 50 mil 80 kilometreyi geçen herkes astronottur. Bugün 1,5 saat önce 90 kilometreye çıktın. Evet. Yani aslında astronotsun. Amerika Birleşik Devletleri ki uzay çağını açan ülke Amerika Birleşik Devletleri. Amerika Birleşik Devletleri diyor ki Tuva Atasever bir astronottur. Bunu bir açıklığa kavuşturduktan sonra izleyicilerimize o 13. kilometrede iki araç birbirinden ayrıldı. VSS Unity ile G7 uçağı. Orada hızlı bir ivmeyle 90 kilometreyi bir dakikada çıktınız. Oradaki duygu ve düşüncelerini bir almak isterim.
Beni son derece şaşırtan bir itkili uçuş fazıydı. Bu kadar yüksek bir takate sahip olacağını tahmin etmiyordum. Ve etkileyici olan noktalardan bir tanesi de siz irtifa kazanırken etrafınızın bir anda kararıyor olması çok hızlı bir şekilde. O da tecrübeye bambaşka bir boyut kattı diyebilirim. Oldukça enteresan ve heyecanlı bir itkili uçuş süreciydi.
Son olarak Cumhurbaşkanı Erdoğan ile görüştün, onun mesajını aldın ve onun sana verdiği bazı emanetler var. Ve bunun dışında Türk bayrağını, ay yıldızımızı, şanlı bayrağımızı, Azerbaycan bayrağını açtın inişte. 90 kilometre irtifaya Türk bayrağı ve Azerbaycan bayrağı dışında neler götürdün acaba?
Bahsetmiş olduğunuz Sayın Cumhurbaşkanımızın bana vermiş olduğu bu özel saat sağ kolumla beraber benimle uzaya çıkmış olan objelerden bir tanesiydi.
Evet, o saati bir gösterelim kameraya.
Evet.
Evet, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Tuva Atasever'e verdiği saat 90 kilometre irtifaya Tuva Atasever tarafından çıkarıldı.
3 dakika boyunca mikro yer çekimini tecrübe etmiş bir saat olarak dünyaya geri döndü diyebilirim. Evet. Sizin de bahsettiğiniz üzere Azerbaycan ve Türkiye bayraklarına ek olarak onları saran bir kefiye de esasında benimle beraber göğsümün üzerinde yukarıya çıkan objelerden bir tanesiydi.
Ve bir de karpuz dilimi, Filistin'i temsilen karpuz dilimi. Bu konudaki mesajını da almak isteriz. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüşmen de bu konuda gündeme geldi.
Dünyaya o noktadan baktığınız zaman atmosfer o kadar ince ki, küçücük bir atmosfere, çok incecik bir atmosfer tabakasına sahip olan bir uzay gemisinin içerisinde seyahat eden yolcularız aslında. Biz uzayda sabit değiliz. Bir yere doğru korkunç bir hızla seyahat ediyoruz. Hep böyle güneş sistemimiz stabil gibi gösterilir ya. Güneşimiz merkezde, gezegenler ip gibi dizilmişler, sabit duruyor. Lakin öyle değil. Bütün güneş sistemi korkunç bir hızla galaksimizin içerisinde hareket ediyorlar. Birazcık uzaya çıkan insanlar bu üzerinde yaşadığımız kaya parçasının bir uzay gemisi olduğunu farkına varıyorlar ve o uzay gemisinin içerisinde bulunan diğer herkesin de onların mürettebat üyeleri olduğunun aydınlanmasını yaşıyorlar. Benim temennim, ülkemin temenni, milletimin temennisi bu uzay gemisinin üzerinde bütün milletlerin, aslında belki de yukarıdan baktığımız zaman var olmayan milletlerin, tek insanlığın huzur içerisinde, barış içerisinde yaşıyor olması. Filistin halkı için bu kıymetli objeleri de uzaya taşımamın sebeplerinden bir tanesi buydu diyebilirim. Bu barış umudunu, bu ortak yaşam, insanların birleşerek artık yıldızlara erişip buradaki kavgalarımızdan, burada birbirimize çektirdiğimiz acılardan kurtulup birazcık daha gözümüzü yukarılara, yıldızlara çevirip oraları keşfedip o keşif duygusuyla yaşayacağımız doyumla Yeni gerçeklikler inşa etmemizin bir belki minik meşalesi olabilmesi amacıyla bu objeleri de yanımda taşıdım.
Son derece önemli bir mesaj. Tuva Atasever, Türkiye'nin ikinci astronotu. Bu dar zamanda vakit ayırıp TRT Haber yayınına katıldığın için çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olunuz. Artık bunlar ilk adım misyonlarıydı. Umuyorum ki Türkiye uzay alanındaki çalışmalarını önümüzdeki yıllarda güçlendirerek devam edecek ve bunlar son olmayacak. Bunlar bir hikayenin başlangıç noktası. Biz ilk adımları attık. Bütün ümidim gençlerin kendilerine bizim bu attığımız adımlardan daha iddialı hayaller kurmaları, daha sonra o iddialı hayalleri somut, başarılabilir, erişilebilir hedeflere dönüştürüp ülkemizi, milletimizi, bütün insanlığı çok daha parlak bir geleceğe taşıması.
Çok teşekkür ediyoruz tekrar. Hoş geldin dünyaya.
Hoş buldum.
Peki, sağ ol. Türkiye'nin ikinci astronotu Tuva Atasever TRT Haber yayınına konuk oldu dakikalar önce. Ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da söylediği gibi, az önce Tuva Atasever'in de yinelediği gibi Türkiye'nin uzay araştırmalarında atılmış bir adım bu. Ve özellikle gelecekte atılacak adımlarında bir habercisi. Tuva Atasever ikinci astronot olarak 90 kilometre irtifada deneyler gerçekleştirdi. Şimdi bu deneylerin analizlerinin yapılması için Virgin Galactic binasına giriyor. Arka planda Tuva'yı 90 kilometre mesafeye, irtifaya çıkaran VSS Unity aracı ve Tuva Atasever seyahatini tamamladı. New Mexico'dan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar.
Amerika'dan alıyoruz yayını. Tuna'ya çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten göğsümüz kabardı Tuva sayesinde. Şimdi ana haberi burada noktalamış bulunalım.